Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularının kamera arkasından yepyeni paylaşımlarını, muhteşem görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Dizinin sevilen oyuncularından e, Gonca Cilasun Sadakat rolünü canlandıran oyuncumuzun e, makyaj video paylaşımı geldi. İşte sette karavanda hazırlık videosu paylaşan Gonca Cilasun'dan yepyeni paylaşımı getirdim. Kamera arkası birbirinden yeni paylaşımlar yapan oyuncularımızın karavandan eğlenceli set paylaşımları, muhteşem videoları gelmeye devam ediyor. Kamera arkasında makyaj videosunu paylaşan e, Gonca Cilasun'dan yepyeni görüntüyü, video paylaşımı ben de anında sizler için yayınlamak istedim. İşte dizinin sevilen ve ünlü oyuncularından olan Sadakat rolünü canlandıran e, Gonca Cilasun'un yepyeni paylaşımlarını getirmeye devam edeceğim. Setten birbirinden güzel kareler gelmeye devam ediyor. Sevilen oyuncular Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın da e, yepyeni hayranlarıyla birlikte karelerini sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Ee, sizler de setten gelen eğlenceli ve renkli kareleri anında kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.